Arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kafayı yine vurduk. Buna biraz şey eğilerek konuşayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün yine tedaviye koçla kuzunun yine tedavisinde son antibiyotikte zaten fazla bir şey kalmadı. İki doz ya çıkar ya çıkmaz hayvanlara. Ondan sonra kardeşimin hayvanlarına vitaminle iç dış parazit vuracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz dünkü videoda bunlara şey vurdum. Vitaminlerini vurdum. Şimdi koça bu da zaten bir dakika. Şöyle. Bu da bunu bize tutmak ayrı bir mesele, ayrı bir zarar. Gel. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar. Dur, dur oğlum dur. Görüyorsunuz şura. Şu üçgen bölgeye, şu şeye, şu şekilde. Bakın. Gel. <laughs> Ver kafanı, ver kafanı. Neyse. Eğeceğim diyor yine. Evet. Şu şekil. Bunu da arkadaşlar buna vurduk. Bu vitamin. Şurası. Bir de yüzü yaralıya vuracağım arkadaşlar. Tamam olacak.
Dur bakayım. Var mı daha çok mu?
Yok.
Antibiyotik mi?
Yüzü yara olan değil mi? Ha.
Hı. Son mu?
Evet. Zaten iyi.
Lütfen ben yine dökeyim.
Dozu da bitti.
Nerede dökeyim? Şöyle bir geçeyim oğlum ben.
Tamam arkadaşlar. Bırak hadi sen burayı bırak. Bırak.
Çok kasma. Arkadaşlar yemlerini de döktük. Yemlerini de yiyorlar. Onların yemini yedik, vurduktan sonra yapsaydım keşke.
Ha, yok bir şey vursan bir yandan bir şey olmaz ki.
Tamam.
Yem yerken vursan.
Görürsünüz, tamam. Murat'ı tutmasına gerek yok. Ben yaparım bunu, tamam.
Çekil ama oğlum.
Bu bitti arkadaşlar.
Şu leğene koy.
Bunu atacağım.
Çekil oğlum.
Şimdi koçların, yani kardeşimin erkek kuzularına vuracağım. İğne. Gel kardeş.
Dur yesinler de öyle bir.
Yok yok, hemen vurayım kardeş. Bir aradan da çıksın.
Yok yerken tutsun vursun ya.
Bir şey olmaz. Yerken de vurur. Elim hafif. Şurayı
Hı.
yani güzel bağlamışsınız ama açılması
Çekil bakayım.
hemen yapması da şey.
Al. Hemen yem yerken tut tut vur. Ben şuradan suyunu dökeyim.
Evet. Şimdi arkadaşlar burası da koç kokmaya başlamış. Tekelerin kokusu oluyor ya, koyunların, erkeklerin de çiftleşme vakti geldiği zaman kendine has kokuları var. Vitaminini de vuralım arkadaşlar. Evet. İlk önce şuna vuralım. Ah, yorma beni. Yorma beni baby.
Yemi ittir az bir şey.
Tamam. Tamam tamam, yerler orada. Gel ha. <laughs> Bir yandan da yemek istiyor. <laughs> Tamam. O da olur. Şöyle. Böyle olunca da şey oluyor. Neyse şöyle. Heh. Evet. İğne. Tamamdır. Bu da bizim. Dur oğlum. Gel. Gel. Gel abi. Gel. Bir dakika bekle bekle. Bekle. Bekle baby. Heh. Yemiyor. Gel. Heh. Ye bir yandan ha. Bir yandan da yiyorlar arkadaşlar. Heh. Tamam. O da yedi.
Korkuyorum biliyorum. Bu erkek arkadaşlar. Erkek biraz yaman. <laughs> Dur, tut öyle baba. Tut.
Şuna da vur hemen.
Bir dakika. Tut kardeş. Dur. Hemen şu siyah kafaya da vuralım. Hiç bırakma. Hiç bırakma. Tamam.
Tamam bırak.
Dur yok yok. Daha şey vuracak. İç dış parazit. Dur dur. Dur oğlum. Dur bebeğim. Dur lan. Dur. Dur.
Yatır yere.
Beni yorma baby. Şundaki hırsa bak. Ay aşkım. Yorma, germe kendini. Dur sen yeme yere. Tamam ha. Germe kendini. Heh. Rahat durmak için arkadaş. Mecbur. Heh. Heh. Bu tamam. Buna vurdum. Biraz yakar bu. Ama hayvanı iyilendirir arkadaşlar. İç dış parazit için bu. Bunlara vurmamıştık. Bunları sonradan aldık arkadaşlar. Maşallah. Hey maşallah. Hey. Hey maşallah. Hey. Hey maşallah. Bereketli olsun kardeş, tüyü kadar. Bereketini gör. Evet. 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 Evet, tamam. Bitti arkadaşlar.
Çıkar.
Yanar biraz sonra bak.
Çıkar.
Bakayım canı tatlı mı bunun da. Oh. Arkadaşlar bu şekilde kardeşimin de koyunlarına vurduk iğne. İç dış parazitle vitaminini. Dün bizimkilere vurmuştum vitamin. Bugün de onlara vurdum. Böyle görüyorsunuz hayvanların boğazları 10 numara maşallah. Hepsini. Onların da yani kardeşimin kuzularının da erkek kuzularının da maşallah saati sağ yerinde. Benim damızlıklarım da arkadaşlar saati her şey yerinde. Ne yaptık? Arkadaşlar çiçek aşısını vurdum.
Çiçek aşılarını vurdum. Çiçek aşılarını vurdum. Bakın görüyorsunuz şu koyun, bu koçun, bu sakız koçunun, yani benim bu özellikle sadece benimkinde olan bir şey bu. Hepsinde de biz buna kuzuyken leğende veriyorduk. Leğende şu şekil, yani şurada görmüş olduğunuz gibi kırmızı leğende veriyorduk. Bir tane olduğu için o zaman yemliği kullanmamıştık. Bir tane diye veriyorduk. Onu da tutup leğene ayağıyla böyle devire devire alışmış arkadaşlar. Karıştırıyordu ya yemi. Bakın şimdi de bak bak harekete bak. Garip garip hareketleri var. <clears throat> Bunlara da gelince bunların da maşallah arkadaşlar boğazı yerinde. Boğazlı hayvandan korkmayacaksınız. Yiyen hayvandan korkulmaz. Yiyen hayvan her zaman üstüne katar. Yemesinin sebeplerini size söyleyeyim. İç dış parazit ilaçlarını vurdum. İç parazit haplarını attım. Hasta olana antibiyotiğini tedavisini yaptım. Herhangi bir sıkıntısı olana. Ciğerleri öksüren olduğu zaman öksürene ciğer için ayrı bir antibiyotik tedavisi uyguladım. Ondan sonra yani yaptığım şeyleri söylüyorum size. Dokuzlu karmaları kaldı. Bir çiçek aşısını vurduk koruyucu olarak. Dokuzlu karmalarını yapacağım bu ay. Ondan sonra Agalaksi arkadaşlar. Agalaksi'yi bir türlü vuramadık. Agalaksi'yi vuracağız. Aşı sezonunu şimdi kapatacağız. Doğumlar başladıktan sonra doğumlara bir ay kala başlayacağım. Yani gebeliklerinin son bir ayında başlayacağım. Vuracağım. Ondan sonra doğduktan sonra da kuzularıyla beraber bir daha aşılayacağım. Tabi doğumdan şöyle 15-20 gün sonra, çünkü 15 günden küçük kuzulara ilaç vermenin faydası yok. Çünkü karaciğeri de hayvanın taze, çalışma şeyi yok. İlaç biliyorsunuz. İlaçlar hangi ilaç olursa olsun, ne tür ilaç olursa olsun bir canlının, yani bu insan hayvan da olsa insan da olsa karaciğer de arkadaşlar karaciğer sentezinden geçer. Biliyorsunuz vücuda giren her türlü gıda, vitamin, mineral, ilaç ilk önce karaciğer süzgecinden geçer. Karaciğere gelir, sonra böbreklere. Onun için kuzuların da böbreği ve ciğeri daha ufak olduğu için, daha yeni yeni gelişmeye başladığı için hemen aşının stresini yüklemeyeceğiz. Yani şöyle bir 15-20 gün sonra, aslında 21. gün vurulur. Bir aylık da olur da biraz bir aylık geç olabilir. 21 günlükken vurulur. 21 günlükken vuracağız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Maşallah sildi süpürdüler. Böyle bu yiyen hayvandan, yiyen boğazı olan hayvandan korkulmaz.
Bazı arkadaşlar bana mesaj atmıyorlar. Hani böyle şey değil. Birebir arayan arkadaşlarım var. Bundan geçen sene bir telefon numarası falan yazmıştım ben. Hala duruyor o telefon numarası. O telefon numarasından videomun altında. O numaradan bana ulaşan arkadaşlar var. Abi diyor işte diyor Romanov koyunu. Arkadaşlar Romanov koyunu işine sakın girmeyin. Yok işte 7 tane yavruluymuş. Yok 8 tane. İsterse 50 tane yavrulasın. Romanov koyununa kesinlikle girmeyin. Az Allah şifa ezan okunuyor. Durduralım, sonra devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam edeyim. Romanov koyunu bu ülkenin koyunu da soğuk iklim hayvanı. Çok yavruluyor falan diyorlar. Et için değil. 1-2 aylık olduğu zaman kuzuları öldürüp bir şekilde Rus askerleri kendilerine kürk, eldiven, işte ayakkabısına gelecek keçe gibi yani derilerini kullanmak amacıyla beslenen bir hayvan türüdür. Romanov et koyunu değildir. Sakın yani bu yanlışlara düşmeyin. Biraz araştırın. İşte bir tane bir zamanlar çıktı işte ana Rom koyun, bilmem işte Anadolu Rom koyun, bilmem ne falan değil arkadaşlar. Bu ülkede tutacak hayvan var, tutmayacak hayvan var. Hayvanları boş boş yere de karma kırma yapmak, cinsine başka böyle işe yaramayan bu ülkenin öz değeri olup bu ülkenin coğrafyasına alışmış olan hayvanları, olmayan hayvanları beslemenin bir şeyi yok. Zararına beslersiniz diyeyim. Yani bilginiz olsun diye söylüyorum. Sakız koyunları İzmir, Ege bölgesinde beslenir. Karadeniz tarafında karayaka koyunları dedikleri bu siyah gözlü böyle çapar koyunlar. Onu besliyorlar arkadaşlar. Aşağıda Akdeniz tarafı, güney tarafı, Akdeniz tarafı da ivesi, sarıbaş dedikleri ivesi. Öyle kuyruklu ak kahraman falan, mor kahraman falan besliyorlar. Dediğim gibi kesinlikle bilmediğiniz türlerle çalışmaya girmeyin. Zaten bilmiyorsanız, hani hiç hayatınızda koyunculuk yapmadıysanız da benim size tavsiyem hiç bu işe girmeyin. Girecek olan arkadaşlara da zaten söylüyorum. İlk önce başta 3-5 tane koyun alsınlar, baksınlar. Onu da yapmıyorlarsa gidecekler arkadaşlar bir koyuncunun yanında, hayvancı çiftliğinin içinde 3-5 ay, bir sene neyse çalışacaklar, işi öğrenecekler, hayvanların hastalıklarını öğrenecekler, hayvanları tanıyacaklar, hayvanlar kaç, kaç ayda doğum yapar, ne kadar sürede doğum yapar, ne kadar sürede doğurur, ne kadar süre süt verir, laktasyon süresi ne kadar, hangi koyunlar beslenir bulunduğu coğrafyada, ha neresi olursa olsun Türkiye'nin hangi coğrafyada bulunuyorsa o coğrafyanın hayvanlarını beslemekte fayda var arkadaşlar. Şimdi ben İzmir'de yaşadığım için Sakız koyunu besleme taraftarıyım. Ama kalkıp buradan Adana'ya, Akdeniz tarafına gidersem de İvesi koyunla Akkaraman koyunu, keçi olarak da Halep keçisi ya da Kilis keçisi besleme taraftarıyım. Yani buradan Maltız keçisini götürüp Saanen keçisini götürüp burada beslemeye çalışmam. Hani bilginiz olsun. Her şey yerinde güzeldir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bana dedi işte abi dedi böyle böyle ben çok yavruluyor buna. Abicim öyle televizyonda, gazetelerde, internetin çeşitli mecralarında gördüğünüz, bilmediğiniz, adını bile yani söylemekte, telaffuz etmekte zorlandığınız hayvanları beslemeye kalkışmayın. Yani hayvancılık yapmalı mıdırlar? Şu an için eğer yeriniz yok, imkanınız yoksa hiç girmeyin. Borçlu harçlı hayvana girmeyin. Bakın benim daha önceki videolarımı da seyrettiyseniz görürsünüz. Borçlu harçla yani sıfırdan başlayın, bir tane hayvan olsun sizin olsun. O bir taneyi iki tane yapın, iki taneyi üç tane yapın, dört tane yapın. Bak ben bu koyunları öyle yaptım. İlk başta üç tane aldım. Bak ilk başta şu koçu aldım. Sakız koyun koçu. 7500 lira kuzuydu. Daha 3 aylık kuzuydu. 7500 liraya İzmir'de hatırı sayılır bir sakızcıdan aldım. Ondan sonra tuttuk gebe koyun aldık arkadaşlar. O gebe koyunlar da doğurdu. Birisi 300 doğurdu. Biri bir tane tek doğurdu. Öyle aldık. Ondan sonra kardeşimin elinde biraz para vardı. Bu koyunları, şu kuzuları aldı. Bu kuzular da kardeşim dedi ki abi dedi ben dedi hani dişi kuzu beslemek istemiyorum. Erkek kuzuya dönmek istiyorum. Erkek kuzu besleyeceğim dedi. Şu görmüş olduğunuz 4 tane var. Var ya. Ondan bir tanesi benim boynuzlu var ya, beyaz kafa böyle kuzu. O buradaki benim şu var ya şu. Şunun yavrusuydu arkadaşlar. Onu verdim. Kuzunun birini aldım. <laughs> Erkeğe, dişiye erkek yani erkeğe dişi aldım. Normalde erkek daha şey yani değerli ama ben verdim. Kardeşimdir.
Ondan sonra tuttuk öbürlerini de kardeşime borçlandım. Dedim aydan aya kardeş dedim sana dedim şu kadar ödeyeyim. Sen dedim onu bana ver. Tamam abi dedi, kırmadı beni de, aldım. Böyle bakıyorum. Hayvanların bütün sağlık kontrollerini yaptırdım. Hayvanların bütün gereken aşılarını, iğnelerini zamanında vaktinde vurdum. Çünkü bu işi bildiğim için, bu işin içinde yetiştiğim için neyin ne zaman olacağını iyi biliyoruz. Böyle yani kardeşimin burada ileride evi var arkadaşlar. Kirada oturuyor. Bir çocuğu var, evli. Eşi faslı. Bazen işte telefonu şarj etmek ya da işte internete video yüklemek olduğumuz zaman kardeşime veriyorum. O sağ olsun evinde videoyu yüklüyor, şey yapıyor. Ben burada kalıyorum. Hani beni tanımak isterseniz ben de kendimi size kısaca tanıtayım. Adım İlyas Balcı, 1983 doğumluyum. Bir firmada çalışıyorum. Lojistik bir firmada. Hayvancılıkla burayla uğraşıyorum. Herkese örnek teşkil etsin diye aslında biraz da şey yapıyorum arkadaşlar. Hani bu işi bahaneler üreterek yapın. Bakın yapmayın demiyorum, yapın. Ama şu an için pek mümkün değil. Pek mümkün gözükmüyor. Yani ben kendi bulunduğum şey için diyorum. Belki köyündedir, adamın geçim derdi yoktur. Ya da işte tarlası, bağ bahçesi vardır. Ekiyordur tarlayı, biçiyordur. O sırada ya yanına da 3 tane, 5 tane, 10 tane, 20 tane, 30 tane koyun alayım da yapayım diyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz oluyorsa onlara önerim yapın. Ama işte tekstil fabrikasına, daha önceki videolardan tekstil fabrikasında çalışıyor. Karı koca gelime abi ben koyun alıp yapayım. Bir tanesi işte tutuyor. Döküm işinde çalışıyor. Ağır iş biliyorsunuz döküm işi. Ondan kredi çekeyim, borç açta geleyim abi ben. Abi bu şekil yapmayın. Hani benim önerim size bu şekil yapmayın. Bu görmüş olduğunuz bu çiftliği ben sıfırdan kurdum. Hiç kimsenin bir yardım olmadı. Kardeşimle ben tahtalarına varana kadar çaktık, kapısına varana her şeyini ben aldım. Ben yaptım. Kesinlikle hani atadan, dededen, anam, dedemizden, atamızdan, babamızdan kalma bir şey kesinlikle burada yok. Tamamen kendi emeğimiz, kendi katkımız. Bir başarı hikayesi görmek istiyorsanız bu videoyu izleyin. Paylaşın arkadaşlar. Size örnek teşkil etsin. Sıfırdan hayvancılık nasıl yapılır? Onu görmek istiyorsanız böyle arkadaşlar yapın. Beni takip ederek yapabilirsiniz. Ha benden biraz belki durumunuz iyidir. Belki benden durumunuz daha iyidir, farklıdır. Yapın arkadaşlar. Ama durumunuz yoksa, bilginiz de hiç yoksa oturup yani sadece internetin sosyal mecralarında gördüğünüz insanlara özenip bu işlere girmeyin. Tarumar olursunuz.
Ama ilk önce alıp evinizin önünde ya da bağ bahçeniz varsa alın 3-5 tane. Hiç hayvan yetiştirmediyseniz hayatınızda. Yani demek istediğim bu çiftlikte görüyorsunuz bakın bunları sıfır ben yaptım yani burayı böyle bu şekil damımı. Evet. Burada görmüş olduğunuz bütün hayvanları takım taklavatları kendi öz gücümle yaptım, sermayemle yaptım. Bakın görüyorsunuz. Yani öyle kimseden bir yardım falan almadık. Yatağım arkadaşlar benim. Burada yatıyorum. Gördüğünüz gibi. Buraya da sera yatıyor arkadaşlar. Bura benim yatak. Şura görmüş olduğunuz yer şura. Burada misafir falan gelirse yatmak isterse arkadaşlarım, eşim, dostum onlar. Su tankları. Su tanklarının üstünü açtım. Su tankları da bana çok... Bu su tanklarını da arkadaşlar pek önermiyorum. Hani belki arkadaşlar var. Çünkü içi inanılmaz derecede yosun tutuyor. Pislik tutuyor. Ben de üstünü açtım. Bu şekil temizledik. Bakın görüyorsunuz buralar berbattı. Şimdi temizledik. Bakın. 3 tane 3 ton. Sucuya para veriyorum arkadaşlar. 3 ton su getiriyor. Yani onun tankeri 3 tonluk. Çiftliği tanımanız için diyorum arkadaşlar. Bu da benim arkadaşlar paşam. Bu paşanın hikayesi de çok farklı bir hikaye. Benim elime de nasıl geçti onu anlatırım size. Merak eden arkadaşlarım olursa. Yani bu paşanın arkadaşlar hikayesi çok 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 böyle farklı bir şey. Bu paşanın babası Volkadov, çoban köpeği. Çeçen çoban köpeği. Annesi de burada görmüş olduğunuz aşağıda bizim deve yetiştiren bir arkadaşımıza bak, şu görmüş olduğunuz siyah dam var ya, orası deve şeyi arkadaşlar. Deve yetiştiriyorlar. Yani deveyi ne yapıyorlar? Kesiyorlar mı derseniz değil. Güreştiriyorlar arkadaşlar. Antrenman yapıyor. Buranın geleneğiymiş. Bu İzmir'in geleneğiymiş. Onu yapıyor. Ege bölgesinin geleneğiymiş. Gördüğünüz gibi Paşa bana yaklaşık 40 günlükken geldi. Yani çok farklı bir hikayesi var. Onu da size ileriki dönemlerde anlatacağım. Şurada görmüş olduğunuz yer Paşa'nın kapalı kışlı. Burası yazlık. Orası kışlı arkadaşlar. Ama Paşa'ya kışında buraya ya da şuralara bir yere yani şu görmüş olduğunuz şu su tankının o taraflara ya da şu tahtanın oraya bir yer yapacağım. Biraz ahıra yakın olsun dama. Öyle arkadaşlar. Paşa'nın da iç dış parazit ilacının iğnesini vurdum. O da tabi var videolarda. Böyle. Ha, mücadele edin, yapın. Kimseye kulak asmayın. Bana da herkes bir şeyler diyor. Havada bulutlu. Yağmur var galiba.
Yağmur da geliyor yavaş yavaş. Ya kimseye bakmayın arkadaşlar. Yani yaparsın, yapamazsın. Herkes bana diyor ya yapamazsın, uğraşamazsın. Hala diyen var, yapamıyorsun, yapamayacaksın, uğraşamıyor, beceremeyeceksin, başaramayacaksın diyor. Bilgi var, birikim var. Olsun yine yapamayacaksın diyor. Adam çünkü şey yani üretim yok. Kafa hep yapamaz, olmaz, yapamayacağım falan fısık. Yani neden diyorum? Ya yapamam. Nedenini de söylemiyor. Yapamam diyor adam. Yapamayacaksın diyor. Beceremeyeceğim. Bu da bizim seramız. Bu sera çoban köpeği değil. Sokak köpeği bildiğiniz. Kulağındaki küpeyi de sonradan taktırdım ben buna. Nasıl oldu? Bunu ben bebekken aldım. 2018'de benim tavuklarım vardı şu ağacın orada. Yaklaşık 600 adet atak tavuğum vardı. Yumurta tavukculuğu yapıyordum. O sırada dayım var benim bir tane. Akrabam. Dayım. Dedi İlyas, ya sokaktan bulmuşlar bunu. Dayım dedi ki İlyas dedi bir çiftlikten aldım ben bunu dedi. Gel dedi al hayvanı maymuna çevirdi benim çocuklar dedi. Etek giydirmişler, yıkıyorlarmış böyle ne bileyim yani. Maymuna çevirdiler hayvanı, gel al kurtar emi dedi. Emi de dedi senin dedi çiftliği bekler. Aldım getirdim. Daha bebekken pek belli olmuyor çoban köpeği olup olmadı. Tabi biraz şöyle 4-5 aylık olunca ayıktım ben. Ondan sonra götürdüm veterinere, bütün aşılarını, iğnelerini yaptırdım. Şu görmüş olduğunuz ağaç var ya bak karşıda. Şu paşanın orada değil. Şu oraya bağladım. Hatta duruyor orada şeyi de. Oraya bağladım ben bunu. Tabi akıl ya. Biz de hayvanları aldık, otlatmaya gittik. Bunun da kızana geldiğini pek ayıkmadık. Sonradan ayıktık da iş işten geçtikten sonra sokak köpeğinin biri geldi, çiftleşti. Öyle yakaladım. Çiftleşmiş hani kitleme sistemi dedikleri bir şey var ya bunların. Öyle baktım kitlenmiş. Yapacak da bir şey yok. Sonra yavruları oldu, bebeleri oldu bunun. Tuttum bebelerinin çoğunu hani çoktu, dağıttım. Verdim. Birisi istedi, diğer istedi. Bunu çoban köpeği zannediyor ama söylüyorum ben bakın. Bu çoban köpeğinin yavrusu olsun abi ver senin köpeğin falan. Alalım bakalım. Aldı baktılar. Sonra bir daha çiftleşti bu. Bir daha yavru yaptı. Bu sefer nerede yaptı? Bunu ben serbest bırakayım burada geziyor. Bağlamıyorum ya. Bu kardeşimin evi bak şurada bir çam ağacı görüyorsunuz uzun. Upuzun ince uzun çam ağacı var. Çam ağacının tuttu. Orada böyle küçük böyle bir kuytu otluk motluk sazlık bir yer var. Orada doğum yapmış. 8-9 tane bu ortadan kayboldu. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. En sonu tesadüfen orada komşu dedi. Sizin dedi köpek dedi buraya dedi yavru yapmış dedi. Baktım öyle. Ya baktım hayvan emi dedim doğuruyor dedim. Emi dedim böyle mındar olacak. Hani söyleyeyim mi söylemeyeyim mi suç mu değil mi bilmiyorum. Tuttum belediyeyi aradım. Alo dedim. O sıralarda durumum yok. Gerçekten çok kötü durumdaydım. Ya çalışmıyordum da.
Alo dedim. Ya dedim burada bir sokak köpeği var dedim. Doğruyu devamlı dedim. Alın bunu götürün dedim. Bana bir arkadaşım dedi İlyas götürüyorlar dedi. Kısırlaştırıp dedi geri getirip dedi aldıkları yere bırakıyorlar dedi. Gerçekten de öyle yaptı. Yaptılar. Bakın çıktı tavuk. Dama çıktı bakın görüyorsunuz. Neyse kaldığımız yerden bu gitti. Sen kimi avlıyorsun oğlum? Seraya mı avlıyorsun? Sen seraya mı avlıyorsun? Neyse bu gitti, aradan bir ay falan 35 gün geçti. Bir baktım Sera bizim o biraderin kapısının önünde. Ben de biraderi çağıracağım. Baktım kapının önünde yatıyor. Karnının altında da böyle mavi ilaç sıkmış. Hayvanlarda biz hani yaralandığı zaman sıkıyoruz ya. Onu şey yapmışlar. Hani onu sıkıp bırakmışlar. Bayağı da zayıflamış. Yavrular da yoktu yanında. Kim bilir ne oldu hayvanın yavruları. Bıraktı. Ondan sonra getirdim buraya bağladım. Yemi, mamasını, suyunu falan verdim yine buraya. Sonra serbest bıraktım. Artık yani şey kısırlaştırılmış zaten. Kulağına da küpe vurmuşlar. Koydum böyle. Kuduz aşısını vurduruyorum. Onun kuduz aşısını vurduruyorum. Aşılarını vurduruyorum. Böyle serbest bırakıyorum. Paşayı bırakamıyorum. Paşa saldırıyor biraz arkadaşlar. İnsanlara da sarıyor. Başım belaya koyar. Gördüğünüz gibi bura pazar yeri. Mahalleye de yakın bir yer. Ya hiçbir şey bilmese sokakta herhangi bir köpeğe saldırır. Yara verir. Niye kavga etsin? Niye birbirlerine zarar versin hayvanlar? Onun için <laughs> vermiyorum. Böyle. Paşa'nın hikayesini anlatacağım arkadaşlar size ileride. İyi seyirler. Hani benim çiftliği tanımanız için dedim. Ben çiftliğimde kalıyorum. Yaklaşık 15 adet koyunum var. İnşallah daha da çoğaltacağım. O yaptığım bütün çiftlik işlerini de zaten videoya çekip sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar ricam kanalıma destek olun, abone olun, paylaşın. Likelayın diyorlar, bilmiyorum dilim de dönmüyor. <laughs> Likelayın, paylaşın, beğenin, önerin. Yani kanal ilerlesin. Desteğinize ihtiyacım var. Her şey için sağ olun. Teşekkür ederim şimdiden. Herkese iyi seyirler.